Selam arkadaşlar. Beyza yalan dolu dünyasına Cihan'ı da dahil etmek istiyor. Cihan'ın aklında sadece Hançer var. Cihan, Hançer'i her şeyden çok seviyor. Cihan, Hançer'den boşanmış olsa bile Hançer'i hiçbir zaman unutmadı ve unutmayacak. Cihan, Hançer'in hamile olduğunu öğrendi. Cihan, Hançer'in hamile olduğu ve kimsenin bilmesini istemediği için şehir dışına gideceğini anladı. Cihan bundan sonra durumu bildiği için Hançer'i hiçbir yere bırakmayacak. Beyza bebeği kullanarak Cihan'ı yanında tutmak istiyor. Beyza yalanlarla Cihan'ı kandırmaya çalışacak. Beyza neredeyse bebeğin ölümüne sebep oluyordu. Beyza bebeği sevmiyor ve ona bakamıyor. Bu durum bir süre sonra Beyza'nın yalanlarını ortaya çıkaracaktır. Beyza Hançer'in hamile olduğunu öğrenirse hem Hançer'e hem de bebeğe zarar vermek için her yolu deneyecektir. Yonca, Tayyar'ın yanında hayata tutunmaya çalışıyor. Yonca iyileştiğinde bir süre suskunluğunu koruyacak ama bebeğini de merak edecektir. Derya o gece bebeğe neler olduğunu öğrenmeye çalışıyor. Derya olayı çözdüğünde Beyza'nın yalanı da ortaya çıkacaktır. Yonca her şeyi anlatsın, Beyza'nın gerçek yüzü ortaya çıksın. Cihan ile Hançer tekrar bir araya gelsin. Sizler de Cihan ve Hançer için güzel kalbinizi yoruma bırakmayı unutmayın lütfen.